39. testin 4. sorusundayız gençler. Bize diyor ki numaralanmış yerlerin hangisine bu cümle gelecek diyor. Şimdi bu önemli bir soru tipi. Neden? Çünkü bakın hangisinden sonra falan demiyor. Hangisine? Yani diyelim ki biz biri seçtik. Direkt buraya koyacaksınız bu cümleyi. Sonra buna devam edeceksiniz. Böyle bir soru bu. Bu şekilde çözülmesi gereken bir soru. Bizim cümlemiz söz konusu diye başlıyor. Söz konusu diye başlayan bir cümleyi ben paragrafın başına koyabilir miyim? Koyamam. Bir kere kafadan gitti. Çünkü bu bir paragrafın giriş cümlesi olamaz. Daha bir şeyden bahsetmedi. Cümle ne diyor? Söz konusu iki filmdeki kurgu. Şimdi ilk önce demek ki şunu anlayacağım. Ben iki filmden bahsedecek. Sonra ben bu cümleyi koyabileceğim. O zamanlar oldukça ütopik olarak algılanmıştı. O zamanlar, bakın bu da önemli bir ifade. Bakalım. 90'lı yılların başında beyaz perdede kendine yer bulmaya başlayan robot içerikli filmler tüm dünyada geniş yankı bulmuştu. Filmler diyor. İki film diyor mu? Ya da iki tane film söyledi mi bize? Söylemedi. O zaman ben ikinin olduğu yere de koyamam. Özellikle Terminator ve Robocop adlı filmler. Kaç film var burada? İki tane film var. Buraya gelebilir gibi görünüyor şu anda. Büyük ilgi görmüş. İzleyiciyi kendine bağlamıştı. Şimdi buraya bir koyduğumuzu düşünelim. Söz konusu iki filmdeki kurgu o zamanlar oldukça ütopik olarak algılanmıştı. Ancak çok yakın bir gelecekte tıpkı filmlerdeki gibi insanoğluyla rekabete girip dünyayı yönetecek robotların olacağı konuşulmaya başlandı bile. Şimdi burada ancak var, düşüncenin yönünü değiştiren ifade var. Diyor ki o iki filmdeki kurgu aslında o zaman çok ütopik, yani hani mümkün olmayan bir durummuş gibi algılanmıştı ama yakın bir gelecekte de robotların dünyayı yöneteceğine dair filmlerde görülmeye başlandı, düşünülmeye başlandı. Daha doğrusu gerçek hayatta yaşanmaya başlandı diyor. Dolayısıyla kim bilir bu robotlar insandan ayırt bile edilemeyecek. Hatta içimize ajan olarak sızacak. Çok güzel oturmadı mı buraya? Oturdu. Neden oturdu? Tekrarlıyorum. Söz konusu iki film dedi. İki filmden bahsettikten sonra getirdim. Ayrıca üçüncü cümleden, yani bizim bu cümleyi koymamızdan sonra ancak diye devam etti. Yani çok da insanlar inanmamıştı. Ama yakın bir gelecekte artık robotların olacağı konuşuluyor. Yani aslında çok da inanmayacak bir şey yokmuş demeye çalıştı. Dolayısıyla demek ki belli ki biz bunu üçüncü cümlenin olduğu yere koyacağız.